Dur ben şimdi Beyoğlu'nun ekiplerini gönderiyorum.
Bu bir saat önce falan ben buradan çok geçtim geldim geçtim böyle. Normalde elinde bagajı falan vardı böyle şeyin. Hırs zannediyor.
Allah. Valla bilmiyorum ne olduğunu ya.
Aç gözünü bakayım ben. Gözünü bir aç.
Kolay gelsin.
Beyoğlu'ya doğru sağ merkez. Ondan sonra ulaşıyor Beyoğlu. Olay yerine destek aldılar.
Sakin dur ya.
Ayağından
Bir şey yok gençler, git artık, git git, bir şey yok. Meraklanmayın ya. Hepiniz meraktan duruyorsunuz ya.
Gel burada da var, bu da adamın sopası. Dur çevireyim hatta çivili.
Çivi, çivili mi sopa?
Ha çivili bak. Buradalar.
Nasıl oldu olay, siz gördünüz mü kavga?
Olay biz ileriden taksiyle geliyorduk. Olaya baktık bayanla erkek yerde yatıyordu. Bayanla baktım sopayla birbirlerine vuruyorlardı sürekli. Biz de geldik onlara ayırdık, ambulans ambulans çağırdık sonra. Olay böyle ileride zaten hemen polisler molisler geldi. Konu kapandı galiba, götürdüler adamı hastaneye zaten. Ama evet önce oturuyorlardı, sonra birden kavga başladı.
Kavgadan önce oturuyorlar mıydı böyle?
O ona kalktı vurdu, ona kalktı vurdu sopayla mopayla. Sonra olay böyle oldu işte abi. Bayan zarar görmedi, sadece erkek zarar gördü.
Kadın mı dövdü adamı?
Aynen. İlk adam vurdu ona, sonra bayan vurdu. Adam vurunca bayan zaten direkt tepki verdi. O da oradan sopa aldı. Hemen birbirlerine vurdular.
Çok mu vurdu peki sopayla ona?
Burasına burasına vuruyordu. Alt tarafını tutuyordu yani. Müsait olmayan yerlerine vuruyordu. Oralarını tutuyordu adam zaten. Direkt ambulans geldi sonra.
Çivili bir sopa herhalde.
Aynen çivili sopaydı.
Aa bak, sopanın parçası da orada.
Orada zaten çivilerin parçası.